Malatya'dan Mahmut Çelik. Hayvancılıkla et toptancısı yapmaktayım otuz beş yıldır. iki bin on sekiz yılında Malatya'da tarım ve hayvancılıkta vergi birincisi oldum. İnsan ve İrfan Vakfı'nın adını kullanarak beni on yedi milyon beni dolandırdılar. Beni dolandırırken devletin üç tane emniyet müdürü, B D D K başkanı, tarım il müdürü, başsavcı da bu toplum, toplantıla onların yanında beni toplantı yaparak bu beni dolandırdılar. Mahkemeye müracaat ettim. dört senedir mahkeme devam ediyor. yedi tane savcı değişti. Dosyaya bakan yok. Zorla silah zoruyla devletin bütün emniyet güçlerine haber vererek Süleyman Soylu'nun yanına gittim. Devlet Bahçeli'nin yanına gittim. Milli Savunma Bakanı'na yazdım. Bilal Erdoğan'a yazdım. Cumhurbaşkanı'na, CİMER'e defalarca yazdığım halde zorla davayı başlattık. İstanbul Organize'nin altı, dört sefer operasyon yapıp alamadığı adamın önce yakalaması, hiçbir hakim karşısına çıkmadan yakalaması kaldırılıyor. Hukuk, adalet hiçbir şekilde çalışmıyor. yedi, dört yıl oldu. dört yıldır hiçbir şey yok. on yedi milyon param orada bekliyor. beş yüz kişiye borcum var. Vatandaşın ahırında bir ineği olan ineğini kestim. Bunlara götürdüm verdim. Şehit ailesi çalıştıracaklarını, iki yüz tane şube açacaklarını, bu toplantı yaparken devletin büyükleri de oradaydı. Hakime, savcıya, dosyaya bu devlet büyüklerinin ifadesini al dedim. Devlet büyüklerinin ifadesini de almadı savcı. on birinci ağır tutukluyor, on ikinci ağır serbest bırakıyor. Bunlar Türkiye'yi dolandıran bir şebeke. Benden önce, benden sonra dolandırdığı para yüz trilyon. O dolandırılan adamları da getirdim. Onlar da şahit olarak dinletildi. Yine bir şey yok. Mahkemenin biri tutukluyor, biri serbest bırakıyor. Ziraat Bankası'na iki milyon borcum var. Bu devlet zalimin yanında. Zalimin yanında, mazlumun yanında değil. Allah'tan korkun, yerim, yurdum, her şeyim gitti. Dünyayı ayağa kaldırdım. Altı tane video yaptım. Hiç devletin bir tanesi çağırıp da beni sen bunları niye konuşuyorsun diyen yok. Bu zulüm gavura yapılmaz, gavura. Yerimi Ziraat Bankası satıyorsa borcundan düşsün. Yüzde elli ile satıp yüzde otuz üçünü icra verenden sonra biz bu borcu nasıl ödeyeceğiz kardeş? Şimdi bekçi kulübesinde yaşıyor burada. Yanımda beş bin kişi çalışıyordu.